Şimdi bu gece 14. gece ve leylete rabiate aşara, bu geceki teravih kılan kâne kimen edreke leyletel kadir. Kadir gecesine yetişen ne alırsa 83 sene 4 aydan hayırlı sevap alır. Ondan sonra 21. gece çok önemli. 23. gece çok önemli. 27 zaten herkes biliyor. Söylemeye lüzum kalmıyor. Peki Kadir gecesi gezer. Hangi gece oldu kesin değil. Şu gecedir diye yemin edemiyorsun. Ama diyor ki bu geceyi teravih kılan Kadir gecesine yetişen ne alırsa bu gece alır diyor. Bu gece yani. Şu andaki bu akşam. Sonra ve sallâ mâ beyner rukni vel makâm ile sabah. Şimdi diyor ki Hacer-i Esved'le Makam-ı İbrahim'in arasında bir adam namaz kılsa ne zaman kadar? Sabaha kadar. Yatsıdan başladı, imsaha kadar Hacer-i Esved'le Makam-ı İbrahim'de sana rahat bıraktılar seni. Ne sevap alırsa bu geceki teravih kılan o kadar sevap alır. Ve caatil melâket ve şedûne le ennehu kad sallet teravih. Bu gece teravih kılanlara özel melekler gelirler. O melekler onun teravih kıldığına özel şahitlikle bulunurlar. Hani senin sağındaki solundaki yazıcı meleklerden hariç. Özel melekler görevlenmiş. Felâ yuhâsibullahu mel kıyâmet. Kıyamet günü Allah o kulunu diyor hesaba çekmez diyor. Yani zor hesapla muhasebeye tutmaz. Hisaben yesira ile muamele eder, bir gösterir amellerini geçirir. Bu gecenin teravihinde bu kadar ehemmiyet var.